Merhaba, bu videomuzda MSI Aegis X3 VR7RE masaüstü bilgisayarı tanıtıyoruz. Daha önceki videolarımızı izleyenler bilecektir. MSI Aegis serisinden başka arkadaşlarımızı sizlere tanıtmıştık. Onların teknolojik bileşenlerinden bahsetmiştik. Fiziki yapı olarak Aegis serisinin Aegis serisine ait olan o çizgiyi taşıyor ama tabii ki daha yeni nesil ve daha güçlü bir performansla karşımıza çıkıyor. Fiziki özelliklerinden başlayalım isterseniz, çünkü MSI zaten bütün ekipmanlarında ve ürünlerinde oldukça güzel bir çizgiyi yakalamışken Aegis da bu çizgiyi bir adım daha öteye taşıyor. Çok daha hem göze hoş gözükmesi açısından hem de performansa katkısı olması açısından böyle güzel ve değişik bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Bu tasarımın en büyük özelliği bir ısı savar, ısı düşmanı olması. Isı savar ve ısı düşmanlığını peki nasıl gerçekleştiriyor? Kasa her yönünden hava akışını, içerideki havayı dışarı atabilecek ve dışarıdaki serin havayı da içeri alabilecek şekilde tasarlanmış ve artı olarak kasada ısı yaratabilecek olan, örneğin alt tarafta bulunan güç kaynağı gibi kaynaklarda işlemciden ve anakarttan birazcık daha uzaklaştırılmış. Daha doğrusu kasanın içerisindeki diğer bileşenlerden uzaklaştırılmış ki ne kadar az ısı o kadar çok performans demek olduğu için. Aşağıda bulunan güç kaynağının hemen yukarısında da yine kasa alttan hava alabilecek şekilde dizayn edilmiş ki bu da az önce söylemiş olduğumuz gibi her yönünden hava sirkülasyonu sağlaması ve ısı kaynaklarından izole olması sayesinde yüksek performans anlamına geliyor. Çizgiler ve hatlar oldukça güzel. Şu yanlarda görmüş olduğunuz iki açılır kapanır kulakçık. Tabii ki oyun severlerin özellikle geç vakitlerde kullanmış olduğu kulaklıkları asmak için gerekli olan aparatlar. Arka tarafta oldukça zengin bağlantı noktaları görebiliyorsunuz. Bağlantı noktaları arasında dikkat çeken bir özellik de antenleri takılı olmadığı için şu an fotoğraflarda belki fark etmediniz ama anten yeri bulunan Wi-Fi bağlantı noktası. Fotoğraflarda ve birazcık yakından baktığınızda dikkatinizi çekecek iki port mevcut. Biri arkada, diğeri de önde. İki adet HDMI portun üzerinde VR ibaresini belki görebiliyorsunuz ki bu portlar VR port. Şimdi Aegis modeli çok kompakt ve aslında taşınmaya yönelik yapılmasa bile taşınabilecek bir bilgisayar olduğu için gerçekten masa üstünde kullanılacak bir bilgisayar. Dolayısıyla ön taraftaki portlara da önem verilmiş, ağırlık verilmiş. Ön tarafta bir adet VR link bulunuyor. Mikrofon ve kulaklık giriş çıkışları mevcut. Hemen kasanın sol tarafında da 3 adet USB port var. Bu 3 adet USB port da USB 3.1. İki tanesi A tipi USB port olarak karşımıza çıkıyor ki bu A tipi USB portlar Supercharger özelliği sayesinde mobil cihazlarınızı oldukça verimli ve hızlı bir şekilde şarj edebiliyor. Bir diğer USB portsa Type-C olarak karşımıza çıkıyor ki bu da bağlantı noktaları çeşitliliği anlamında oldukça göz dolduran bir nokta. Artı olarak da aslında bütünlüğünde hiç belli olmayan, arada kaynayıp gidecek gibi duran ama şurada hemen tuşu bulunan, açma kapama düğmesi bulunan bir adet de DVD Writer optik okuyucu mevcut Aegis'in üzerinde. Bu dizayna ve bu performansa eşlik eden bir de göze hoş gözükmesi için gereken bir dizayn ve tasarım artısı daha var. Tabii ki MSI'nin bütün ürünlerinde kullanmış olduğu ve bu seride de o renkleri yansıttığı renk geçişleri, siyah ve kırmızının uyumu, artı olarak da ön tarafta ve kasanın içerisinde bulunan RGB ledler. Bu RGB ledlerin yanış ve sönüş hızlarını, ayarlamalarını ya da renk çeşitliliğini istediğiniz şekilde optimize edebiliyorsunuz. Şimdi VR Link'ten bahsediyoruz. Burada bir parantez açmamız gerekiyor. Bu Virtual Reality, sanal gerçeklik dünyasına birkaç sene içerisinde aslında tam manasıyla daha da gireceğiz. Ama artık bir baktığımızda 2017 yılına geldiğimizde aslında birazcık içindeyiz diyebiliriz. HTC Vive sanal gerçeklik gözlüğü bilgisayara bağlanarak çalıştırılan bir sanal gerçeklik gözlüğü. Bir avantajı da, özellikle Vive'ın bir avantajı da hareket imkanı, hareket kabiliyetinin çok fazla olması. Çünkü taktığınız zaman bilgisayara ve bu sistem bilgisayardan güç alıp çalıştığı için de ve kablosu uzun olduğu için de oda içerisinde rahat rahat hareket edebiliyorsunuz. Burada şöyle bir sorun devreye giriyor maalesef. Evet, hareket imkanı sağlıyor kablolar bize ama kablolar aynı zamanda sinyal taşıyan mekanizmalar. Şimdi sinyal taşıyan mekanizma ne kadar uzun olur, dolanır ya da boyun ne kadar uzatılırsa sinyalin sistemden bu sistemi çalıştıran noktaya gidip gelmesi uzayacaktır ve bu yüzden de bazı takılmalar, bazı hatalar ya da o veri akışında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İşte burada bahsetmiş olduğumuz VR Link teknolojisi bize nasıl avantajlar sağlıyor? Birincisi, bilgisayarın önünde olduğu için arkadan alıp kabloyu uzatıp kablo mesafesini kısaltacağımıza bilgisayarın önüne taktığımız için hareket alanımız genişliyor. İkincisi, VR Link sayesinde kablomuz ne kadar uzarsa uzasın bunun için optimize edilmiş bir HDMI port olduğundan mütevellit herhangi bir sinyal kesintisine maruz kalmıyorsunuz. Üçüncüsü de VR Link'e bağlamış olduğunuz Virtual Reality gözlüğünüzü direkt olarak sistem yazılımsal olarak algılayıp kendini buna göre optimize ediyor ve önceliğini sanal gerçekliğe veriyor. İşte burada bu kadar güçlü bir sistemi yine bu kadar güçlü bir bağlantıyla kullandığınız zaman yaşamış olduğunuz deneyim hiçbir kesintiye, hiçbir sekteye uğramadan oldukça akıcı ve güzel ve rahat bir şekilde sizlere eşlik ediyor. Aegis'in içerisinde Intel Core i7 7. nesil 7700K işlemci bulunuyor.
Teknoloji yakından takip edenler bu K ibaresinin işlemcide ne anlama geldiğini çok iyi biliyorlar ama bilmeyenler için şunu söyleyelim. Buradaki K ibaresi fabrika çıkış ayarlarından çok daha üst seviyelere ve performanslara taşıyabileceğiniz overclock saat hızlarına daha üst overclock yapabileceğiniz ve saat hızlarına ulaşabileceğiniz anlamına geliyor ki bu da arzu ederseniz, daha doğrusu performansın en uç noktasını istiyorum derseniz de olmazsa olmazlardan biri. Aegis'in içerisinde 32 GB'lık DDR4 RAM'ler bulunuyor. Depolama alanına baktığımız zaman 2 adet depolama birimi görüyoruz. Birincisi SSD, diğeri mekanik disk. SSD'lere baktığımız zaman da 2x128 GB'lık RAID olarak çalışan SSD performansı ve 2 TB'lık oldukça geniş bir yer ayırmış olan depolama birimi mekanik hard disk olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bir oyuncu bilgisayarının olmazsa olmazı ve en önemli bileşeni tabii ki ekran kartı. Burada da oldukça göz dolduran ama performansıyla birçok uygulamayı ve oyunu dize getirebilecek olan ve en yüksek ayarlarda rahat rahat oynamanıza imkan sağlayacak olan Nvidia GTX 1080 8 GB'lık bir ekran kartı mevcut Aegis'in içerisinde. Bu saymış olduğumuz donanımla ayar kısmadan 1080p'de, 2560'a 1440 çözünürlükte ve hatta 4K'ya geçişte oldukça hızlı ve başarılı oyunlar oynama imkanına sahipsiniz. Hazır bilgisayar ve toplama bilgisayarın arasındaki en büyük farkı aslında MSI bize bu tarz tasarımlar ve dizaynlar yaparak gösteriyor. Bu dizaynların haricinde toplama bilgisayarın hazır bilgisayarın toplama bilgisayara göre şöyle büyük avantajları var. Birincisi, bütün bileşenler fabrikada monte edildiği için oradaki kabloların boyuna kadar içeride yer alacak olan anakartın yeri, RAM'lerin yeri, disklerin yerine kadar her şey oldukça güzel bir şekilde optimize ediliyor. Artı olarak siz bu hızı şu şekilde görebiliyorsunuz, bu kullanım kolaylığını. Kutusundan çıkarttığınız anda buradaki bilgisayarı fişe takmanız durumunda hemen direkt bir laptopmuşçasına çalışmaya hazır kurulu bir düzen olarak karşınıza çıkıyor. Bütün bu avantajların yanı sıra bir de artı olarak sistemin tamamının garanti kapsamına giriyor olması. Bu sayede herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yaşadığınız zaman teknik servise götürdüğünüzde parça değişimi ya da bilgisayarın belki tamamının değişimi gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bu da öteki tarafta aslında yapmak istediğimiz tasarrufu yeni bir parça arayışı ya da parçanın hangisinin bozulduğunu tespit edene kadar ki kaybettiğimiz zaman ve kaybettiğimiz para durumunun önüne geçiyor. Eğer siz de bu kadar kompakt bir bilgisayara, hazır bir sisteme, gerçekten yüksek performansa, bu performansı VR Virtual Reality ile desteklemek istiyorsanız ve hiç uğraşmadan ben hazır olarak hemen alayım bunu fişe takayım ve çalıştırayım diyorsanız da burada görmüş olduğunuz bu şık, güzel tasarım ve yüksek performanslı arkadaşımız istediklerinize oldukça güzel bir şekilde cevap verecek.